Yeni Nesil İş ve Ekonomi Dergisi Strong Bosses tarafından bu yıl üçüncüsü düzenlenen Türkiye Lider Marka Ödülleri sahipleriyle buluşuyor. Yılın Enerji Otomasyonu Markası Ödülü Petronet. Birinci tur ön elemenin ardından ikinci tur değerlendirmeyi de geçerek finalist olmayı başaran Petronet, üçüncü tur büyük yarışmada sekiz virgül seksen puan alarak yılın Enerji Otomasyonu Markası ödülünün sahibi oldu. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları, Milli Savunma Bakanlığı, BOTAŞ gibi kurumlara inovatif ürünler geliştirerek ülke ekonomisine katkı sağlayan yüzde yüz yerli ve milli bir marka olan Petronet'in ödülünü alacağı üçüncü Türkiye Lider Marka Ödülleri töreni, Hakan Bilgin ve Ceren Benderlioğlu'nun sunumu, Şevval Sam'ın konseriyle on beş Ağustos'ta Hilton Bomonti'de.